Cumhuriyet Halk Partisi Geleneksel Çarşamba Halk Toplantısı Kırklareli İl binasında gerçekleştirildi. Düzenlenen toplantıda Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Ozan Yetkin Hazar, belediyeye yapılan alımlar hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulundu.
Sayın İl Başkanım, bize soruyorlar, belediye yeni personel alımı mı yaptı diye. Evet, öğrendik ki bir otuz kişilik ekip belediyede işe başlatılıyormuş. Hayırlı uğurlu olsun. Herhangi bir itirazımız yok. Mutlu da olduk. Mutlu olmamızın en büyük sebebi de şuydu. Belediyede belediye personel sayısından şikayet eden belediye başkanlığının belediye personel sayısı sebebiyle çok fazla maaş yükü olduğundan şikayet eden belediye başkanlığı demek ki bu problemi halletmiş ki yeni alım yapabiliyor. Bu konuda da çok mutlu olduk. Belediye başkanlığımızın da bundan sonraki süreçte bu problemleri halletmiş olmasından dolayı inşallah on beş ay geçen süreçte yapılan üç heykel dışında da hizmet edebileceklerine olan inancımız var. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
iki bin iki yılında A K P iktidara geldiğinde en düşük, en düşük emekli maaşı ile sekiz çeyrek altın alınırken asgari ücretle çalışan bir işçi de yedi çeyrek altın alabilmekteydi. iki bin yirmi iki, iki bin iki yılından iki bin yirmi beş yılına kadarki yirmi üç yıllık dönem içerisindeki ekonomik yıkım tablosu işte bu.